Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiki ürünümüz bir e, bayan şemsiyesi, dönem ürünüdür. Ahşaptır arkadaşlar. Tutma sapından ortadaki e, şu iç sapına kadar. Şimdi şemsiyeyi açıp göstereceğim onu da. Şu üst kısmı da ahşaptır. Sadece şu üstü plastiktir. Ürünümüzde e, hafif deformasyonlar var. Şuralarda hafif, nasıl gösterelim? Ah, şuralarda evet. Hafif atıklar, kılçık gibi ama önemli değil, onlar kesilebilir. Ben hiç dokunmadım. Ama genel olarak kondisyon çok iyi. Şimdi şemsiyemi açayım. İçten de göstereyim. Artık bu dönem ürünü şemsiyeler bu şekilde sağlam, zor bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir yırtığı yok. Tertemiz bir şemsiye. Mükemmel bir bayan şemsiyesi. Gerçekten de çok farklı. Arkadaşlar ürünümüzün fiyatı bin T L'dir. Gardrops'tan bin T L'ye dolap sitesinden daha yüksek bir fiyatı satın alabilirsiniz. Yorumlara kanalıma abone olan arkadaşlar yazarlarsa, ben normalde bu satış fiyatlarının üzerinden de bir küçük indirim yapıyorum ama ekstra abone olan arkadaşlara ekstradan bir indirim daha yaparım. Yani sizlerle elimden geldiğince değişik ürünler paylaşmaya çalışıyorum. Kanalın hakkını verelim arkadaşlar. Abone olalım, like atalım. Etkileşim artsın ki kanalımız büyüsün. Ben de sizlerin karşısına hep böyle değişik güzel ürünlerle çıkayım. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.